Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Müzik eğitimcisiyim. Kanalımda özel ders tadında gitar, bağlama, piyano sıfırdan eğitim veriyorum. Ayrıca sizler faydalanın diye kanalıma konuklar alıyorum. Müzikle, sanatla alakalı söyleşiler yapıyorum. Derse başlamadan önce aklınıza gelen her türlü soruyu Instagram D M'den ya da son attığım videonun yorumlarına yazarak bana ulaştırabilirsiniz. Gördüğünüz üzere sıfırdan, yani özel ders tadında uzun sap bağlama videolarına başlıyoruz. Bu seriyi hiç bağlamayı eline almamış, sıfırdan başlayan arkadaşlara göre anlatacağım için bayağı detaylı olacak. Hadi derse geçelim. Dostlar, öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Yeni başladığımız bir işte acemiyizdir, öyle değil mi? Yani araba kullanmayı yeni öğrenen birine gazı, debriyajı ve freni, vitesi ya da arabayla alakalı birçok şeyi öğretmeniz gerekiyor. Daha sonra tecrübe kazanması ve daha sonra trafiğe çıkması gerekiyor, değil mi? Yani bizler ilk önce bağlamayı tanımamız, vücudumuzun bir uzvu gibi düşünüp vücudumuzla uyumunu sağlamamız gerekiyor. Uzun sap bağlamada küçük kardeşi kısa sap bağlama gibi tekne bölümünden, klavye bölümünden, akort kulakları bölümünden, alt eşik, üst eşik ve rezonans boşluğundan oluşuyor. Yani bağlamanın şöyle ön döşüne baktığımızda klavyeye doğru göz gezdirirsek alt tel grubu, bunlara alt teller, yani alt tel diyeceğiz, orta tel ve üst tel diyeceğiz. Yani ben üstten bir tele basın dediğimde üstteki tellerden birine değil de tamamına, orta tele basın ya da alt tele basın dediğimde de tellerden bir tanesine değil de grubun tamamına basmamız gerekiyor. Yani alt tel, orta tel, üst tel gibi düşünün. Bağlama nasıl tutulur mevzuna geçmeden önce şunu hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Her hafta bir video gelecek. Nedeni de tıpkı özel derse giden bir öğrenci gibi yaptığımız, o hafta yaptığımız dersi bir hafta boyunca tekrar etmeniz gerekiyor. Dersi basit bulup ya da ben yapıyorum diye bırakmayın. Her gün en az yarım saat, kırk beş dakika, en iyisi de bir saat parmak etütleri, egzersizler ya da size o derste gösterdiğim konu ne ise bir hafta boyunca bir sonraki ders gelene kadar ona çalışın. Kolçaklı olmayan bir sandalyeye, düz bir sandalyeye oturup sağ ayağımızı hafiften ileriye koyup sazı döş kısmı tam ileriye bakacak şekilde sağ dizimizin üzerine koyarız. Düz bir şekilde bağlamayı kucağımıza oturtup sağ kolumuzu şu şekilde koyarız. Elimizi sazın üstüne koyuyoruz.
Bilek kısmını hafiften büküyoruz. Bakın unutmayın, bu V kısım oluşması gerekiyor. Yoksa mızrabı koldan hareket ettiririz ki bağlamada istemediğimiz bir şeydir bu. Dik bir şekilde koydum, bileğimi büktüm. Tellere ulaşamıyorum, görüyorsunuz değil mi? Demek ki hafiften düz kısma değil de şuradaki keskin kısma dirsekle bileğin ortasını koyarız. Yani şu kısma, keskin kısma. Sazı böyle tutmuyoruz. Nasıl tutuyoruz? Karşıya bakacak. Bileğimizi hafiften büküyoruz ve artık tellere ulaşabiliyoruz, görüyorsunuz. Artık tellere ulaştığımıza göre sazın klavye kısmını bıraktığımızda saz şu şekilde durması gerekiyor. Uzun sap bağlamamızın tellerine sadece bilek hareketi ile tellere vuruş yaparız. Üst vuruş, alt vuruş. Sadece bilek hareketi. Kolumuzu çok ileri alıp bilekten değil de koldan hareket ettirmeyeceğiz ki bu yanlış bir tutuştur. Öğrencilerimin çok zorlandığı konulardan biri tezeneyi tutuş biçimi, tellere vururken isabet ettirememe. Tezeneyi açılı tutmamız gerekiyor. Tam dik bir şekilde tutmayacağız. Nasıl tuttuğuma bakın. Baş parmak ve ikinci parmakla orta kısmın hafif ucuna doğru tutar ve hafif açılı bir şekilde tellere vururuz. Dik değil, açılı. Bu şekilde değil, şu şekilde. Üstten vurduğumuzda tezenenin açısı bu. Alttan çektiğimizde sanki takarak çekiyormuş gibi. Orta kısmı da böyle, üst kısmı da böyle. Tezene tutuşunu ve tellere nasıl vuracağımızı da öğrendikten sonra bütün tel çalışmasına geçebiliriz. Tezeneyi vururken muhtemelen bağlamanız sürekli aşağı doğru kayacaktır. Düzeltme gereği duyacaksınız. Bu yanlış tutuş biçimi ve tecrübesizlikten kaynaklanıyor. Gelin tezene çalışmasına başlayalım. Birinci çalışmamız bütün tellere aşağı vurmak ve yukarı çekmek. Vurmak, çekmek. Bu terimleri unutmayın. Bakın açılı bir şekilde aşağı bütün tellere vuruyorum. Bakın bilekten bütün tellere çektim. Çok sert çekmedim gördüğünüz üzere. Yani telleri koparır gibi güçlü güçlü çekmedim.
İşte birinci egzersizinizi aldınız. Bu egzersizi her gün üç tekrar olacak şekilde ve her bir çalışmanız üç dakika olacak şekilde çalışın. Örnek bir çalışma yapalım. Dakikayı önüme koydum ve başladım. Bu çalışmayı yaparken sadece bileğinizin oynadığından emin olun. Tezeneyi açılı vurmayı özen gösterin. üç dakika bitti diyelim. Sonra biraz elimizi dinlendirip doğru bir tutuşla tekrar bir üç dakika. Bu sefer biraz daha hızlandırın. üç dakika boyunca bir saniye bile durursanız başarısız bir etüt yapmışsınız anlamına gelir. üç dakika bitti, bir üç dakika daha. Yani bu çalışmayı dokuz dakika yapmış oldum. Şimdi geçelim ikinci çalışmaya. Sadece alt telde tezene çalışması yaparız. Bakın. üç artı üç artı üç tekniğine göre alt telde çalıştık. Şimdi orta tele geçelim. üç artı üç artı üçe göre orta telde de çalıştık. Üste geçelim. Bu çalışmaları yaparken bazen sizin tezeneniz orta tele takılacaktır, olmayacaktır. Tezene bile elinizden <laughs> kayacaktır. Bağlamayı bırakın, tezene bile elinizde kayacaktır. Bunları önemsemeyin, düzeltin, tekrar yapın. Fakat etütleri çalışırken durmamaya gayret gösterin. Tezene çalışmaları bittiğine göre klavyeyi biraz tanıyalım ve çalışmalarımıza devam edelim. Şimdi klavyeyi görüyoruz. Perde ve perde aralıklarından oluşmakta. Perde dediğimiz şey şu arkadaşlar. Bakın, klavyeyi çepeçevre saran birinci çizgi, birinci perde çizgisi. İkinci perde çizgisi, üçüncü perde çizgisi, dört, beş, altı, yedi gidiyor. Perde aralıkları da birinci perde aralığı eşikle birinci perdenin aralığına denir. İkinci perde aralığı, üçüncü perde aralığı, dördüncü perde aralığı, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz gidiyor. Ben size altıncı perde aralığına basın dediğimde bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıncı perde aralığı burasıdır. Alt tel, orta tel, üst tel. Hangisini basacağınızı ben size söyleyeceğim. Şimdi bağlamanın klavyesi nasıl tutulur ona bakalım. Benim çok önemsediğim ve en çok yapılan hatalardan birisi klavyenin tutulma anıdır.
Klavye tutulurken genelde el sonuna kadar geçirilir ya da avuç içiyle klavye tutulur. Bunlar yanlıştır arkadaşlar. Rahat bir şekilde hareket edebilmemiz için en doğru tutuş biçimini öğrenmemiz gerekiyor. Klavyeyi doğru bir şekilde tutup doğru tutuş biçiminde ısrarcı olmanız gerekiyor. Yoksa vücudunuz şu şekilde rahatsa bu şekilde çalmanızı önerecektir ki bu <laughs> yanlış bir şeydir. Elimi şu şekilde tutup, yani şöyle tutup klavyenin yedinci perdesine elimi konumlandırırım. Nasıl yapacağımı yakınında göstereceğim. Elimi şu şekilde geçiriyorum bakın. Düz bir şekilde tuttum. Avuç içi sürekli tekneye bakacak. Parmaklarımızı basarken bile avuç içini tekneye bakacak şekilde yapmamız gerekiyor. Avuç içini bağlamanın sapına şu şekilde yaklaştırıp çalmaya başladığımızda artık çalma durumunuz zorlaşacaktır. Bağlamayı tutmayı ve tezene vurmayı öğrendikten sonra iki elimizi de çalıştıracak etütlere geçelim. Sol elimizi nereye konumlandıracağımızı söyledim. Sağ kolun tutuluşunu ve bilek kısmını da söyledim. Tezeneyi nasıl vuracağımızı da söyledim. Şimdiki yapacağımız çalışma birinci parmak kullanımıyla alakalı. Birinci parmağımızı yedinci perdede en alt tel grubuna basarız. Bakın ben basıyorken avuç içim tekneye bakıyor. Diğer parmaklar şöyle açılmıyor ya da kapanmıyor. Arkadaşlar bu çok önemli. Diğer parmaklarınızı sanki her an basacakmış gibi diğer perdelere yakın tutacağız. Avuç içimiz tekneye bakacak. Bunu defalarca hatırlatacağım. Ve perdeye basarken parmağımız açılı basacak yine. Dik basacak. Yani şöyle alttan olmayacak, dik basacak. Ve tezeneyi kullanırken bütün telleri kullanacağız. Şimdi yapalım. Hiçbir parmağımız basılı değilken bütün teller aşağı. Birinci parmağımız yedinci perdeye basılıp yukarı çekecek. Aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı. Şimdi gelin ikinci parmağımızı kullanalım. Sekizinci perde aralığına dik olarak basarız. Şu şekilde. Perdelere basmıyorken aşağı. İkinci parmağımızı sekizinci perdeye koyup yukarı. Kaldır, yukarı. Kaldır, yukarı. Kaldır, yukarı. Dikkat edin, püf noktalardan bir tanesi tezeneyi kaldırırken elimi o anda kaldırıyorum. Vururken de aynı anda vuruyorum. Bakın.
Evet, üçüncü parmağa geçelim. Boşta aşağı. Üçüncü parmağımı, üçüncü parmağımı dokuzuncu perdeye basıp yukarı çekiyorum. Boş. Peki üçüncü parmağımı basarken bakın klavyeye artık elim dönmeye başladı. Ne demiştim? Avuç içi tekniğe bakacak. Fakat küçük bir dönüş açısı yeterli olur. Fiziksel olarak zaten eliniz hafiften yaklaşacak fakat şöyle olmayacak. Bilek şu şekilde olmayacak. Tekrar yapıyorum. Boş, aşağı, dokuza basıp yukarı. Boş, dokuz, boş, dokuz. Dördüncü parmağa bakalım. Boş, dört. Bu çalışmayı her birini üç artı üç artı üç tekniğine uygulayarak çalışın. Fakat söylemem gereken son bir püf nokta var. Parma elinizin iç kısmını klavyeye şu şekilde yapıştırmayın. Yani ne dedik? Elimizi şu şekilde tuttuk ve parmakları ona göre koyun. Dördüncü parmağımızı bile koyarken elimizin iç kısmını klavyeye şu şekilde yapıştırmayın. Eliniz hep dik dursun. Evet dostlar, birinci dersimizin sonuna geldik. Bu dersi bir hafta boyunca çalışın. Ben birçok alanda video attığım için e, gecikmeler olabilir ama genelde verdiğim sözde dururum. Bu dersi de siz bağlamayı öğrenip bir şeyler çalana kadar devam ettireceğim. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum atmayı unutmayın. Çok özel sorularda gelirse Instagram'ı takip edip Instagram D M'den bana yazabilirsiniz. Beğenmeler çok önemli arkadaşlar. Beğenirseniz video serileri devam edecektir. Birbirinden güzel derslerde buluşmak üzere. Hoşça kalın, esen kalın.